Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yine AYT matematik soru çözümlerimizden devam ediyoruz. Şimdi bize bunları soruyorlar arkadaşlar. AYT kısmında biliyorsunuz trigonometri önemli bir konudur. Bakalım beraber. Şimdi ne demiş? X'in bize aralığını vermiş. Arkadaşlar bu, siz birim çemberi biliyorsunuz değil mi? Birim çemberdeki şurada bir yerde olduğunu söylüyor. 0, 90, 360 da diyebilirsiniz. 180, 270, 270, 180 diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada sekant x neydi? Bakın arkadaşlar. Şimdi sekant x'i biz 1 bölü kosinüs x diyebiliriz. Anladınız mı? Bunu nasıl diyoruz? Bunun ispatı var ama ona şimdi girmeyeceğim arkadaşlar. Peki 1 bölü cos x neymiş? 3 bölü 2'ymiş, gördünüz mü? 3 bölü 2. O zaman arkadaşlar kosinüs x ne yapar? 2 bölü 3 yapar değil mi? Gerekli düzenlemeleri yaptığınız zaman kosinüs x 2 bölü 3 yapar. Evet, 2 bölü 3 yapıyor arkadaşlar. Benden ne istiyor? Tanjant x bölü kotanjant x. Hadi bulalım. Tanjant x neydi arkadaşım? Sinüs x bölü kosinüs x'ti. Bunu nasıl buluyoruz? Yine birim çemberden bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu neydi? Cos x bölü sin x'ti. Değil mi? Böyle yapmayalım biz bunu arkadaşlar. Şimdi kosinüs x 3 bölü 2. Bakın. Bakın şunu çizelim. Bunu her zaman arkadaşlar biliyorsunuz trigonometride bu çizilir. Kosinüs x 3 bölü 2'ymiş. Şu açımız olsun. 2 bölü 3 arkadaşlar. 2 bölü 3 olsun. Evet, 2 bölü 3 olacak. 9'dan 4 çıktı. 9'dan 4 çıktı. 5. Burası kök 5 oldu. Tamam. Bana tanjant x'i soruyor. Tamam. Tanjant x nedir arkadaşım? Bakın karşı bölü komşu. Kök 5 bölü 2. Kotanjant x nedir? Komşu bölü karşı. 2 bölü kök 5. Yani kök 5 bölü 2 yapar. Bu ne yapar arkadaşlar? 5 bölü 4 diye gelir size. Gördünüz mü? Ne yaptım arkadaşım? Şimdi bu açıyı belirledim. 2 bölü 3 tamam. Burası ne yaptı arkadaşlar? 9'dan 4 çıktı. Evet. Kök 5 oldu. Benden tanjant x istiyor. Peki karşı bölü komşu kök 5 bölü 2 tanjant x. Kotanjant x 2 bölü kök 5 arkadaşlar. 2 bölü kök 5 ama ters çeviriyoruz. Kök 5 bölü 2 yani 5 bölü 4 oldu. Evet. 5. soruydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Geçelim. Geçelim arkadaşlar. Bana ne soruyor şimdi? Logaritma sorusu bu. Grafiğini soruyor. Arkadaşlar bunlar da önemlidir. Sorularda sıklıkla karşınıza çıkar bunlar. Peki arkadaşlar ben bu ifadeyi 1 yapmak istesem şurası 2 olacak mı? Bitti. X eşittir 3. 3 de arkadaşlar bu ifade ne oluyor? 1 oluyor. Tamam. Şimdi ben burayı 1 yapmak istesem Pardon 0. 2'de de 0. Yani bu 2'de 0. 2'den geçiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım şimdi. Peki azalan mı artan mı? Arkadaşlar şuraya göre belirliyorsunuz. Artan bir fonksiyondur bu. Yani burası 1 bölü 3 olsa yani şöyle olur arkadaşlar. Bakın şu şekilde azalan olacaktır. Ama bu artan. Evet. Çizelim arkadaşlar. X, Y. Peki ben ne demiştim? 3'te 1 olacak arkadaşlar. Peki 3'te 1 olsun hadi. Şöyle 3'te 1 oldu. Gördünüz mü? Şurayı çizdik. 2'de 0 olacak. 2'den de geçecek arkadaşlar. Yani fonksiyonumuz şu şekilde bir şey. Tamam. Azalan değil bakın. Artan olacak. Artıyor, görüyor musunuz? Azalan olsaydı şu şekilde olurdu arkadaşlar. Şöyle olurdu. Yani bizim fonksiyonumuz budur arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne yaptım ben? Burayı 1'e eşitledim önce. X eşittir 3 olsa logaritma kitabındaki 1 yapar. Buranın 1 olması için 2 verdim. 2 de 0 yani. Bitti arkadaşlar. 6 idi. Evet. Logaritma. Şimdi arkadaşlar geldik limit babaya. Limit baba çok kolaydır aslında arkadaşlar. Gerçekten kolaydır. Sadece değerleri yerine yazarsınız. Sağdan soldan yaklaşırsınız. Olay biter. Bana ne diyor bu adam? 2'ye sağdan yaklaş abi diyor. Hadi yaklaşalım. 2 nerede burada? 2. Bakın burada. Arkadaşlar ben 2'ye sağdan yaklaşınca ne oluyor? Sağdan yaklaşınca 2 oluyor. Gördünüz mü? Bakın sağdan bu. Soldan olsaydı şöyle. Zaten soldan değeri yok. Burada zaten limit yok arkadaşlar. Soldan olsaydı bakın 6. Dolayısıyla birbirine eşit limit yok. Ama beni ilgilendiren sağdan 2 oluyor arkadaşlar. L1'miş. L1 kaç? L1 2. Bunu bulduk. Şimdi 5 demiş arkadaşlar. 5'teki limit demiş. 5'teki limit nereye gidiyor? Bakın arkadaşlar. Şimdi limit fx 5'e soldan fx ne? 4. Peki limit 5'e sağdan fx ne? Yine 4. Eşit çıktı mı? Bitti arkadaşım. O zaman limit vardır ve 4'tür diyorsunuz. L2 ne oldu? 4 oldu. Bitti. Bakın gayet kolay. 0'a soldan L3 demiş. Arkadaşlar 0'a soldan bakın 0 değeri gördünüz mü? Ne oluyor burası o zaman? Yine 0 oluyor arkadaşlar. 0'a soldan yine 0 oluyor. Dolayısıyla L3 ne oldu? 0 oldu. Peki 2'ye soldan L4 demiş. 2'ye soldan arkadaşım 2'ye soldan biz az önce bulmuştuk. 2'ye soldan hop 2'ye geldi bakın. Gördünüz mü? Yaklaşıyor arkadaşlar. Limit yaklaşma demektir. Ama hiçbir zaman yani mesela 0.99 olur ama 1 olmaz. Yaklaşma demektir. Cevap ne? 6. Bitti, L4'ü de buldum. Bana ne diyor? Şu işlemi yapacağım en son. L1 artı L2 eksi L3 eksi L4. Peki L1 artı L2 6 eksi L3 0 eksi L4 6. Ne oldu? 0 yaptı. Bitti arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bu şekildeydi. Yani sadece yaklaşma mantığı arkadaşlar. 7 idi. Geçtik.
8. sorumuz bir integral sorusu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet, bana bir alanları taramış, vermiş bu şekilde. Peki şunu bir düzenleyelim. 4 eksi 1. Bunu arkadaşlar eşitleyelim 12'de. S1 3K. Tamam. S2 4K. S3 2K. Peki toplayalım bunları. 6. 9K mı yaptı? 9K arkadaşlar. Evet. Yok. Pardon. Burada eksik mi var? Yok. Burada bir şey eksik mi yazmışız arkadaşlar? Hayır, yazmamışık. Şimdi 3K, 4K, 7K, 9K yaptı burası. Şuraya bakalım arkadaşlar. Şimdi şunu eksi 4'ten 5'e demiş. Bakın eksi 4'ten 5'e ne olur? Eksi 4'ten 5'e S3 eksi eksi 1, S3 artı S1 eksi S2 olur. Değil mi? S3 o zaman neydi arkadaşlar? S3. Biz S3'ü ne bulduk? 2K, S1 3K, 5K eksi 4K. Yani K. Evet arkadaşlar, K 8 oldu. Gördünüz mü? Şunun cevabı. Yani 8 eksik yok burada. K 8 oldu. Peki eksi 1'den 5'e istiyor bana. Hemen aldım kardeşim. Bakın gayet kolay. S1'de evet. Eksi 1'den 5 arkadaşlar ne olur? S3 eksi S2 yukarıda kalmış. S3 eksi S2 olur. Peki S3 neydi? S3 arkadaşlar 2K yani 16 eksi. S2 neydi? 4K. 4K 8 32. Evet. Yani ne oldu arkadaşlar cevabımız 16 olarak geldi. Evet, bu şekilde bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Başka sorumuz var mı? Başka sorumuz. Evet, şu anlık yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar biraz soru çözmek istedik. Umarım hepinize yararlı olur. Hepinize iyi çalışmalar.